Bismillahirrahmanirrahim. Aynelyakın mertebesi. Aynelyakın, müşahede, gözlem, görme yoluyla elde edilen ve doğruluğu apaçık olan bilgi diye tarif edilir. Dumanı gördüğümüz ateşe yaklaşıp ateşi gözümüzle görmemiz aynelyakın mertebesine bir örnektir. Bu iman kesin bir şekilde görerek veya görmüş gibi iman etmektir ki bunun da pek çok mertebeleri vardır. Belki Allah'ın isimleri adedince ve o isimlerden alınan feyiz ve istifa nispetinde, istifade nispetinde ortaya çıkan dereceler vardır. Bu mertebeye ulaşan mümin bütün kainatı bir Kur'an gibi okuyabilecek duruma gelir. Ve her bir varlıkta Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini gösteren delil ve burhanları bulur. Hem bir mertebesi de hakkal yakındır. Onun da çok mertebeleri var. Böyle imanlı zatlara şubuhat orduları hücum da etse bir halt edemez. Ulemayı ilim kelamın akla ve mantığa istinaden telif ettikleri binler cilt kitapları yalnız o marifeti imaniyenin burhanlı ve akli bir yolunu göstermişler ve ehl-i hakikatin keşfe ve zevke istinaden yazdıkları yüzer cilt kitapları o marifeti imaniyeyi daha başka bir cihette ishar etmişler. Fakat Kur'an'ın mucizekar cadde-i kübrasının gösterdiği hakaik-i imaniye ve marifeti kutsiye o ulema ve evliyanın kitaplarındaki beyanlarını pek çok fevkinde bir kuvvet ve yüksekliktedir. İşte Risale-i Nur bu cami ve külli ve yüksek caddeyi, cedde-i saadeti ve miracı marifeti tefsir edip, işte Risale-i Nur bu cami ve külli ve yüksek cadde-i saadeti ve miracı marifeti tefsir edip, bin seneden beri Kur'an aleyhine ve İslamiyet ve insaniyet zararına ve Adem alem, alemleri hesabına tahribatçı külli cereyanlara karşı Kur'an ve iman namına mukabele ediyor, müdafaa ediyor. Elbette hassi taşiyata ihtiyacı vardır ki o hassi düşmanlara karşı dayanıp ehli imanın imanını muhafazaya Kur'an nuruyla vesile olsun.